Nöbetimizin beş yüz doksan dokuzuncu, direnişimizin sekiz yüz sekseninci günündeyiz. Sizlere basının hala alınmadığı, çevresinde polisin ağır silahlarla gezdiği, her köşesinin kameralarla özel güvenlik güçleri ve sivil polislerce denetlenmeye çalışıldığı, girişlerine yüksek demir parmaklıkların yerleştirildiği kampüsümüzden sesleniyoruz. Bu hafta üniversitemizde yaşanan hukuksuzlukları belgelediğimiz bültenimiz yerine zorunlu bir açıklama yapıyoruz. Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü dün bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde üniversitemizin tüm birimlerine bir yazı göndererek bugün sekiz yüz sekseninci kez Güney Meydan'da gerçekleştirdiğimiz barışçıl nöbetimizi kanuna aykırı bir eylem olarak nitelemiş ve nöbete, nöbetlere katılanlar hakkında adli ve idari işlem yürüteceğini ilan etmiştir. Yönetime Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yirmi altı ve otuz dördüncü maddelerini hatırlatırız. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğinde kapsar. Herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Boğaziçi Üniversitesi yönetimi anayasanın güvencesi altındaki temel hak ve özgürlüklerimizi ihlal etmekte, bizleri, öğrencilerimizi ve mezunlarımızı alenen tehdit etmektedir. Özgür, özerk, demokratik üniversite mücadelemizden de, temel hak ve özgürlüklerimizden de vazgeçmediğimizi basına ve kamuoyuna saygıyla duyuyoruz. Türkiye'de özgür, özerk, demokratik ve katılımcı ilkelere dayalı bir üniversite ideali gerçekleşene kadar kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Bugün sekiz yüz sekseninci nöbetimizi tuttuk. Bu bir anayasal hak. Her, herkesin kendi düşüncelerini, fikirlerini e, ifade etme ve kamusal alanda ifade etme hakkına sahiptir. Bunu tek başına ya da topluluk olarak yapabilir. Mevcut kayyımlık e, farklı bir e, yasa maddesiyle geldi. Geldiği anlaşılıyor. Kendi hukuk müşavirinden gelen bir e, yönlendirmeyle olsa gerek. Böylelikle çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Yasalarımızın bir insicamı yok <laughs> o durumda. Demek bir yasa bir şey diyor, öbür yasa başka bir şey diyor. O da bir devlet için herhalde düşünebilecek en acı noktadır. Ancak bize karşı oynamaya çalıştıkları hukuki silaha istinaden de, hukuk diyemiyorum, kanun silahıyla istinaden de bir şey demek istiyorum. Biz on yedi hoca hakkında tam bir buçuk yıldır Savcılıkta durmakta olan bir e, soruşturma var. Tam bir buçuk yıldır davaya dönüşemedi ve aynı maddeden, aynı laflarla bu savcılığa verilmişti. Biz on yedi hoca, işimiz gücümüz yok, aynı öğrencilerimiz gibi e, Çağlayan'a gidip o savcılığa ifadelerimizi verdik. Bir buçuk yıldır bir türlü açamadılar o davayı. Hani onu da bir düşünmekte yarar var. Biz doğru bir şey için mücadele ediyoruz. Üniversiteler bir ülkenin geleceğinin taşıyıcısıdır. Seçim sonuçlarından çok net bir şekilde büyük kentlerin, yani ülkenin bütün ekonomik ve kültürel dinamizmini taşıyan yerlerden bu mevcut rejime hiçbir surette onay verilmediği çıkmıştır. Yani bu sadece hayır denmemiştir. Erdoğan'a karşı Kılıçdaroğlu'na oy verenler güçlü bir şekilde bir e, bunu kabul etmiyoruz demiştir. Dolayısıyla üniversitemiz de İstanbul'un bir üniversitesi, eski bir üniversitesi. Dolayısıyla hangi kamu desteğine yaslanarak bu üniversiteye bu operasyonu çekmeye devam edeceklerini, hangi meşruiyete bunu yaslayacaklarını aşırı merak ediyorum. Bu kentte bu rejim, bu zihniyet yapısı kabul edilmemiştir. Aynı şekilde Ankara'da öyledir, aynı şekilde İzmir'de öyledir ve Mersin, Adana, Antalya bu ülkenin bütün dinamizmini ve Günzilli'nin dediği gibi canlı dokusunu taşıyan bölgeleri hay demiştir. Ölü doku bir bakışla hiçbir üniversite yürüyemez. Mücadeleye devam. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.